Geldik o malum şarkıya arkadaşlar. Bilmeyenler varsa bilenlerden öğrensinler. Bu şarkıyı söylemeyi çok seviyorsunuz biliyoruz. Hepimizin kuyruk açısı var, onu da biliyoruz. Dün programdayken bir şey söylemiştim arkadaşlar. Köpekler için üzülmeye değmez. Köpekler burunlarının dibinde bile olsa renk körü oldukları için gökkuşağının o güzel renklerini göremezler. Biz de zamanında, <laughs> biz de zamanında bir köpeğe gökkuşağının renklerini gördüğümüzü anlatmaya çalıştık ama hiçbir köpeğe inandıramadık arkadaşlar. Sizi üzenin, sizi üzenin, sizi üzenin tamına koyayım. Dumansız sigaranın, köpüksüz biranın, sensiz şu hayatı. Ah, sensiz şu hayatın tamına koyayım. Sigara bırakılır, bira bırakılır, ama sen var ya sen gülüm, bırakılmazsın. Ah, ama sen var ya sen gülüm, bırakılmazsın. Sözlerin bıçak.
İstanbul bugün ağladı gözler, damarda durmadı kanlarım aktı. Bugün de kalbim duracak sanki, yiyor bu gözler şafağımı baktı. Geçer bu günler aldırma geçer, zor günlerim elbet bitecek. Gün gelecek bakacak yüzüme, halimi dengimi nereden bilecek. Sigaramı sardım boş bir sokakta, beynime vurdum dertlerimi. Sesim kesildi haykıramam ben, kim tutacak lan ellerimi. Yatak ve yorgan bedenimi sardı, uykum bu gece mezarda kaldı. Kefenledim ben dertlerimi, yerden yere vurdum günlerimi. Yağmur yağdı gün gecelerde, ismini yazdım bu kalbime. Yolların üstü taş çakıl oldu, dokunamadım ben sevgilime. Beş para etmedi bak bu değerde, kim yol verecek impalama. Kilit vuruldu dünyalarıma, kim saracak beni kollarına. İçiyorum ben bu gece, ver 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 doldur kanka. Yazıyorum ben bu gece, ay ay sarhoş dolaşıyorum. Hayatın amına koyayım, amına koyayım. İçiyorum ben bu gece, ver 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 doldur kanka. Yazıyorum ben bu gece, ay ay sarhoş dolaşıyorum.
Hayatın amına koyayım, amına koyayım. Durdur beni buna başlamadan ve de doldur sanki ben haykıramam. Hislerimin vakti kısıtlı, uydur ben seni kandıramam. Zamanı dondur isteme benden, ben de o güç yok donduramam. Söylemenin vicdanı huzurlu, ağır büyük ben kaldıramam. Olmuş ve de şartları bilmem, felsefe güzel ama sebebini bilmem. Kaptanı çaresizdi geminin, dinmedi gözyaşı dinmedi fırtına. Mahver şarkılarla büyüdü, kim dedi kolpalarla yürüdü. Ben kendimi tanıyamaz oldum, aynaya baktım ruhum çürüdü. Doldur kadehini biter bu dertler, bugün de ağlamak mı gerekir? Söndür mumları söner mi bilmem, bugün de yalvarmak gerekir. Döndür yelkeni dener mi bilmem, makbere haykırmak gerekir. Rotam mı yanlış boş ver kanka, bugün de dinlenmek gerekir. İçiyorum ben bu gece, ver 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 doldur kanka. Yazıyorum ben bu gece, sarhoş dolaşıyorum.
Ay ay.
Hayatın amına koyayım, İçiyorum ben bu gece, ver ver.
Amına koyayım.